Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs>
Herkese merhaba.
Herkese merhaba. <laughs> Ayça'cığım.
Sütlücüm, aklıma harika bir oyun geldi.
Vay, söyle bakalım ne geldi acaba?
Hemen arkanı dön.
Arkamı, tamam, dönüyorum. Evet.
Tamam. Soru geliyor.
Gelsin.
Hazır mısın?
Hazırım.
Üstümdeki kazak ne renk?
Oo, hafıza oyunları. İşte en sevdiğim. Hemen söylüyorum.
Tamam.
Yeşil mi? <laughs> Kandırdım seni. Sarı.
<laughs> Harikasın.
<laughs> İşte bildim. Birinci oldum. İyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.
<laughs> Hayır hayır, daha bitmedi.
Ha, ha pardon.
<laughs> Eğer bunu sevdiysen beyin jimnastiği yapabileceğimiz ve hafızamızı güzelce kullanabileceğimiz bir oyun daha getiriyorum.
Hı hı. Beyin jimnastiğine bayılırım Ayça'cığım. Getir bakalım oyunu bakalım.
İşte burada.
Oo, <laughs> nasıl bir oyun bu?
Sütlücüm, oyunumuzun adı Brainbox ve çok tatlı, çok keyifli ve hafızamızı çok güzel çalıştıracak bir oyun.
Evet. İşte buna bayıldım. Hafıza oyunlarına bayılıyorum Ayça ya.
Ben de çok seviyorum Sütlücüm.
<laughs> E, kuralları nasıl? Nasıl oynanıyor?
Hemen kurallarımızı anlatalım. Önce kutumuzu da açalım.
Evet, açalım.
Hop.
Oo.
Evet, içinden çıkanlar şöyle güzel bir kum saati.
Daha önce söylemiştim. En sevdiğim zaman ölçme aleti. <laughs> Oo, zar.
Bir zarımız var. Ve burada oyunun nasıl oynanacağına dair bir kart.
Kartımız. Evet, sen de burada dur.
Sonra da hafızamıza ihtiyacı olan bir sürü kart.
Evet. Ha, bir sürü.
De burada.
Hakikaten istediğimiz kadar oynayabiliriz. <laughs>
Evet Sütlücüm. Şimdi
Evet.
hemen oyunu anlatıyoruz.
Tamam.
Önce şöyle bir resmimize bakacağız.
Baktım.
on saniye boyunca, yani buradaki kum saati kendini bitirinceye kadar resme bakacağız.
Bakıyorum.
Tamam. Ama bunu sırayla yapacağız.
Ha tamam, pardon.
Sonra hemen arkasını çevirip yanımızdaki arkadaşımıza vereceğiz.
Evet.
Sonra da hemen zarımızı atacağız.
At bakalım, hop.
Diyelim ki beş geldi.
Diyelim ki.
Ben sana buradaki beş numaralı soruyu okuyacağım.
Tamam.
Eğer doğru bilirsen bu kart senin olmuş olacak ve sıradan devam edeceğiz.
<laughs> Çok eğlenceli Ayça.
Evet, on dakikanın sonunda en çok karta sahip olan oyunu kazanmış olacak.
Hadi o zaman başlayalım mı?
Evet, bir küçük hatırlatma daha yapalım.
<laughs> Tamam. Tamam.
Eğer bu oyunu tek başınıza oynamak isterseniz yapmanız gereken yine resme on saniye boyunca bakmak.
Evet.
Sonra kartın arkasını çevirip cevaplarınızı bir kağıda not almak.
Hmm.
Evet, sonra tekrar <laughs> evet, sonra tekrar resme döneceksiniz.
Çok mantıklı. <laughs> Evet.
Cevaplarınızı kontrol edeceksiniz.
Evet.
Bütün cevaplar doğruysa bu kart sizin olmuş olacak.
<laughs> Tek başıma da oynayabilirim.
Evet, <laughs> işte böyle.
<laughs>
Hazırsan başlayalım mı?
Öyle bir hazırım ki Ayça'cığım. Bakayım bir dakika.
Tamam.
Hadi bakalım hafızam, sana güveniyorum, hazırım. Hı.
Hazırsak başlıyoruz.
Tamam. <laughs>
Önce başlamak ister misin?
Evet, çok isterim. Hı hı.
Harika. O zaman siz bir görün kartı.
Ben bakmıyorum.
Tamam. Hazırsan geliyor.
Evet, gelsin.
Al bakalım.
Yine bakmıyorum. Kum saatini çevirene kadar bakmayacağım.
Tamam. üç, iki, bir.
Hı.
Bak bakalım.
Evet, evet. Burada var. Tamam, hazırım.
Tamam. Süremiz doldu.
Tamam.
Şimdi
Sor gelsin. İstediğini sorabilirsin. Hepsi benim kafamda. Hadi sor.
harikasın. O zaman hangi soruyu soracağımı belirlemek için bu zarı atıyoruz.
Atalım.
Tamam.
Hadi bakalım. Oh.
Sana dört numaralı soru geliyor.
<laughs> Gelsin dört numaralı soru. Hiç korkum yok. <laughs> Evet.
Soru şu.
Evet, dinliyorum.
Sütlücüm, kaç tane kova var?
<laughs> Bu kadar basit mi? Tabii ki bir kova.
Harikasın, bildin. <laughs> Evet, bu kart senin oldu şimdi.
<laughs> Kolaymış bu. Tamam.
Şimdi aradan bir kart çekiyorum.
Hadi bakalım.
O da benim kartım olacak.
Hadi bakalım.
Şuradan. Evet. Siz bir bakın.
Oo, bakayım.
Sen de bak bakalım.
Hmm, evet ama sen bakma.
Ben şu an hiç bakmıyorum.
Hı hı.
Koyacağım.
Evet.
Ve süreyi başlatınca hemen bakacağım.
Şimdi başlat bakayım. Ben bak bakabilirsin. Çabuk bak. Bak bak iyice bak.
Evet, tamam. Bir tane de orada çikolata var.
Hepsini kafana yaz. Hı hı.
Burada bir tane yumurta.
Hadi kafana yaz. Tamam tamam bitti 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 tamam hadi.
Ah, bitti, tamam tamam tamam.
Hadi zar atalım ve sana sorunu sorayım.
Hemen sorumuzu, tamam. Sorum şu numaralı. Bir.
Bir. Hemen okuyorum. Ee, resimde kaç tane meyve vardır?
Hmm, düşünüyorum. Burada bir sandviç, burada bir tane yumurta, şurada bir elma, karpuz.
Hı hı.
Cevap veriyorum.
Evet.
İki.
Oo, hemen o zaman bu resme bakalım.
Evet.
Hı hı. Hı hı.
Bakıyoruz.
Hı.
İki.
Vay, bravo Ayça'cığım, senin de bir kartın oldu.
Evet, şimdi benim kartım.
Şimdi ben de sıramı biraz daha soru zor olsun.
Ee, aradan rastgele çekelim, olur mu?
Hadi çek bakalım.
Tamam. Sütlü için bir kart çekiyoruz.
Bakmıyorum. Şu ortadakine.
Bunu mu?
Evet.
Tamam.
Hey.
Önce siz bir bakın.
Ben bakmıyorum.
Tamam.
Hı hı.
Şimdi süreni başlatıp resmi önüne koyuyorum.
Tamam.
Hazır mısın?
Hı hı. Evet hazırım. Başladı mı?
Hop.
Vay, hemen bakayım.
Evet.
Hı hı hı. Orada bir tane karton var, bir kuş var. Tamam hazırım. Sürenin bitmesine gerek yok. Hazırım.
Çok iddialısın.
Hı.
Evet.
Evet.
Resmi çevirdik.
Çevir.
Bakalım kaç numaralı soru geliyor.
Hadi bakalım. <laughs>
Dört.
Dört. Sor, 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 sor. Hı.
Sütlücüm.
Evet.
Kardan adamın burnunu yapmak için ne kullanılmış?
Evet. Burnuna hiç bakmadım. Ee, şey, dilimin ucunda. Ee, pancar.
<laughs> Hemen bakıyorum.
Pa- pancar olması gerek yani, öyle hatırlıyorum.
Ay, emin misin?
Yani ben bakayım, hafıza sarayıma geri döneyim. Onu pancar.
Tamam. Cevabımız havuç.
Havuç mu?
Evet.
Bu ne alakasız bir şey, hiç aklıma gelmemişti.
<laughs> Çok komiksin.
Vay be. <laughs> Neyse, aklımda pancar kalmış.
Evet.
Her neyse.
Bunu bilemediğin için kartların arasına karışık bir şekilde koyacağız.
Tamam. Karıştır. Tamam. Çok zor soruyor, tamam.
Evet.
<laughs>
<laughs> O zaman şimdi benim kartım geliyor.
Çek bakalım.
Şuradan rastgele.
Bakmadan.
Hiç bakmıyorum.
Çek çek çek. Bakayım.
Şöyle size bir gösterelim. Sen de bak.
Bakıyorum. Tamam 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 tamam.
Şimdi süremi başlatıp resmime bakacağım.
Baş. Başla.
Hop.
Bak bak şimdi bak, bakabilirsin. Çabuk bak, hızlı bak, hemen bak.
Şemsiye bir, iki, üç, dört, beş, altı tane damla var.
Hepsini kafana yaz. Her resmine bak. Bak bak bak, hepsine bak. Hepsini kafana yazman gerekli.
Yeşil bir araba var.
Hafıza sarını yerleştir.
<laughs> Sütlü kafamı karıştırıyorsun.
Tamam mı, hazır mısın?
Yeşil, yeşil, kırmızı.
Evet, süre bitmek üzere.
Ha, ne?
Süre süre bitti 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 bitti.
Tamam.
Tamam.
Çevirdim. Evet.
<laughs>
Bakalım sorumuz kaç numaralı?
Tamam. Üç, evet.
üç. Evet. Al bakalım.
Evet, okuyorum. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Evet. Adamın yağmurlu kırmızı mıydı yoksa mavi mi?
Düşünüyorum. Su damlaları maviydi.
Evet.
Şemsiyesi kırmızıydı galiba. Sanki kırmızı.
Ve bakalım resme, bakalım bakalım doğru mu?
Evet, bakıyoruz. Evet.
Vay, bravo, bravo Ayça'cığım, bravo. Gerçekten çok başarılısın, tebrik ediyorum seni. <laughs>
Teşekkür ederim. Ama eğer şemsiyeyi sorsaydın ona da kırmızı demiştim. O pembeymiş.
Evet. Ya ben havucu nasıl karıştırdım ya, pancar havuç, neyse <laughs> boşver. Evet, oynamaya devam edelim mi?
<laughs> Edelim. O zaman senin kartın gelsin mi?
Ay gelsin gelsin, bir dakika bir dakika.
Tamam.
Ee, hangisi hangisi hangisi? Şu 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 şu. Evet.
Bu mu?
Evet evet o.
Tamam. Süreni çok güzel kullan.
<laughs> Arkadaşlar çok eğleniyorum. Tamam, kullanacağım.
Siz bir bakın.
Ay ben bakmıyordum, pardon.
Hop, bir de ben bakayım.
<laughs> Hazırım.
Hazır mısın? Kartın geldi, süren başladı.
Bakayım mı? Bakayım mı?
Bak.
Bakayım mı? Oh, oh, evet, evet, evet.
Süre azalıyor. Bitti.
Ay bitti mi?
Hop, kartı çevirdik.
Ay tamam. Ay tam bakamadım. Tamam tamam hazır.
<laughs>
Ben heyecanlandım, tamam hadi.
Bakalım kaç numaralı soru?
Hadi bakalım.
Hop. Yine üç.
Yine üç.
Evet.
Sor.
Soru. Çocuğun tişörtü mavi mi yoksa yeşil mi?
Ya ben tamamen kalemlere odaklandım. Emin misin kalemi sormadığına?
Evet, tişörtün rengini soruyor.
Tişörtün rengi... Ya hiç bakmadım, hep kalemlere baktım. Of, hiç çalışmadığım yerden geldi. Kalemlerden gelseydi kesin bilirdim. Ee, mavi.
<laughs> Bildin.
İşte bu, işte bu. Gel gel gel, işte bu, işte bu. <laughs> Bildim.
Harikasın.
Gerçekten. Biraz bir, biraz kafadan da attım ama.
Kartın senin. Bence harikaydı.
Tam hatırlayamamıştım da kafadan attım. <laughs> Neyse bildim ama.
<laughs> Şanslısın.
Evet.
Evet, o zaman kendi kartımı seçiyorum.
Hadi seç bakalım.
Hmm.
Hı hı. Sakın bakma, sakın bakma, sakın bakma.
Şu olsun. Tamam, hiç bakmadım.
Ben bakacağım.
Al bak bakalım.
Tamam.
Hazırım. Kartımı koyup süremi başlatıyorum.
Hadi bakalım.
Hop hop.
Bak, bak, şimdi bak, çabuk bak, hızlı bak. Her şeye bak, her şeye bak.
Evet, tavşan.
En ince ayrıntıya kadar bak Ayça'cığım, yoksa. <laughs> Baktı mı?
Kuş. Ah, süre bitti, hemen çevirdim.
Süren, süren bitti, hadi çabuk.
Evet, çevirdim.
Evet, zar atalım. En sevdiğim kısım zar atalım.
Zarımız geliyor.
Evet.
Beş.
Beş. <laughs> Getir okuyayım.
Sor bakalım.
Tamam. Hazır mısın canım?
Evet.
Evet. Korkuluğun üzerinde hiç kuş var mı?
Hmm, düşünüyorum.
Korkuluğa baktın mı?
Korkuluğa baktım.
Ee?
Resimde kuşlar vardı, onu da hatırlıyorum.
Ama
Ama sanki arabanın üstünde miydi sütlü?
ya da korkuluğun üstünde mi? Arabada mı, korkulukta mı?
Yoksa ikisinde mi?
Arabada...
Bence ve havada kuşlar vardı ve arabanın üstünde kuş vardı.
Evet.
O yüzden cevabım korkuluğun üstünde kuş yok.
Bakalım resmimle görelim. <laughs> Oh!
Bakın.
<laughs> Burada...
İki tane kuş varmış.
Evet evet abi. Ayça'cığım dikkatli olmayı öğrenmelisin. Yoksa bu oyunda başarılı olamazsın. <laughs>
Haklısın Sütlücüm. Bunu da kartların arasına karıştırıyoruz.
Tamam.
İşte bu şekilde Brainbox oynayabilirsiniz.
Çok eğlenceli arkadaşlar.
Evet ve biz oyunumuzu oynamaya devam edeceğiz.
Tamam. Ee, siz de evde kendiniz oynayabilirsiniz.
Evet, çok eğlenceli.
Evet. Şimdi e, sıra bende miydi?
Bir sen, evet sen de. Seçiyorum o zaman kartını.
Seç bakalım. Şunu, şunu seç. Evet, yine evet, ortalarda bir şey seç.
Bunu mu? Bak bu biraz belki zor olabilir ama.
Tamam, istediğin kadar zor olsun.
Tamam mı?
Çünkü artık hafıza sana kurdum.
Tamam. Gösteriyorum. Bak başlatırım ama.
Başlat, başlat, başlat. Ay, selam arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Görüşmek üzere. Ya, videoları beğendiyseniz abone olun. Gerçi bunu söylemiştim. <laughs> Neyse görüşürüz.